Herkese merhaba tavşikler. Bugün evimi baştan sona ben düzenledim. Şimdi bunun için evimi kapıdan yukarıya kadar size göstereceğim. İlk önce evimizin içine girelim. İlk önce burayı anlatayım. Burada posta kutusu var. Buraya bir ışıklandırma ekledim. Burada zaten her zaman olan zilimiz var. Burada iki tane lamba vardı. Bilenler bilir. Burada da böyle ışıklar var. Girişe koydum güzel olsun diye. Birazcık şey girer gibi oldu. Ne bileyim, hani böyle moda yarışmasına girerler ya. Onun gibi biz girelim içeri. Buraya değişiklik eklemedim ama tek yaşadığım için, yani vanilyayla yaşadığım için şunları kitapları buraya koydum. Bir tane böyle ağaç oyuncağım var. Çok tatlı. Yeni aldım. Zaten fişi şurada duruyor. Burada bir tane lale var. Benim bir tane tavşikim hediye etmişti. Arkadan sesler gelirse özür dilerim. Kardeşim var da ağlıyor. Burada mektup yazmak için herhangi bir şey var. Yani videolarda kullanırım diye. Burada böyle poşet var bir tane. Böyle boş şeyleri böyle falan <laughs> koyuyorum. Boş şeyleri, kullanılmayacak şeyleri. Burada niye ise para var. Altında da kalem var bir tane. Burada en sevdiğim ağaç şeylerim var. Bu herhalde bambuydu. Bu da ne ağacıydı unuttum. Burada da bir tane böyle aşağıya sarkan bir ağaç var. Burada bir tane dışarı çıkarken hep giydiğim şeyim var. Montum var. Burada bir tane gözlüğüm var. Kalpli. Birazcık kocaman. Ama gene de yakışıyor. Bu da yeni gelen bir gözlük, pembe. Ben çok sevdim. Ondan burada duruyor. Zaten buraya herkes biliyor, asansör. Yani görmenize gerek yok. Burası mutfak. Aslında mutfağa değişik yapmadım. Ondan geçelim. Banyoya evet birazcık değişiklikler yaptım. Buradaki eşyalar falan gitti. Sadece burada boyalar falan var. Çünkü o yukarıdaki yere koydum. Banyoya. Buraya değişiklik yaptım. Burası normalde vanilya ile pembişin. Bu arada pembiş hayatını kaybetti. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Bir baktım yani böyle canlanmadan duruyordu. Çok üzülmüştüm. Ama yani genel moralimi yüksek tutmaya çalışıyorum sizin için. Burada gene bildiğiniz gibi şampuanlar falan var. Yani çok önemli zaten, burada çok detay göstereceğim şey yok. Burası benim giyinme odam. Vanilya ile Vefat eden köpeğim Pembiş'in odasıydı. Vanilyayı yukarı çektim. Bir dakika. Yani yukarı çektim derken yani yukarıya odaya koydum. Buraya da giyinme odası yaptım. Yani çünkü çok karışık duruyordu odamda. Bir de çok yer olmuyordu. Buraya böyle şeyler koydum. Bu benim normalde işe giderken kullandığım çantam. Bir de hamburgerli bir tane çanta. Hediye kısmından aldım. Bunlar zaten ikisini herkes bilir. İçinde bir şey yok yani, merak etmeyin. Burada bir tane bana hediye gelen, yani hediye gelen bir tane kelebek. Burada benim gözlüklerim var. Kapıdakini hep kullandığım için koydum. Burada gözlüklerim var. Günlük hayatta kullandığım. Burada bir tane mayon var turuncu. Bir tane daha mayon var. Ay. Evet, böyle bir mayo. Bu da benim hamburger, yani şununla takım kurduğum üstüm var. Bu da bir tane, yani ben gece yatarken genellikle giyiyorum bunu. Ama çok tatlı geliyor bana. Üstümde bir tane, adını unuttum, neyse. Neyse. Burada da Rita'lı bir tane Rita. Üstündekileri tam göremiyorum ama Rita'nın rengi açık olduğu için görüyorum. Rita var. Sonrasını göremiyorum. Yanında bir tane kız var galiba. Bu kadar görebiliyorum. Gözlerim bozuk olduğu için, yani daha gerçek hayatta. <coughs> Burada bir tane böyle çiçekli tacım var. Çok seviyorum, bana çok yakışıyor. Bu da benim bandanam. Çok tatlı. Burada bir tane spora, yani yürüyüş yaparken giydiğim bir tane üstüm. Gene öbür mayom işte böyle. Bu da gece yatarken giydiğim muzlu ve pembe olan pijamam. Çok güzel oluyor bana. Bu da genelde spor yaparken giydiğim bir tight ve üstüne de uzun aşörtmen. Şimdi yukarı çıkalım. Evet, geldik. Buraya göstereceğim ilk önce. Burada çok değişiklik yapmadım aslında. Yok, aynen burada değişiklik hiç yapmadım. Ondan buraya geçelim. Burada birazcık değişiklik yaptım. Burada siz bilmiyorsunuz ama burada şey vardı. Oyun yeri vardı. Burada ise küçük bir televizyon vardı. Ama şimdi ben böyle büyük bir televizyon koydum. Koltuğu kapattım böyle ama istediğim zaman oyun oynamak istediğim zaman koltuğu ileri çekiyorum birazcık. Öyle oynuyorum. Yani. Sonra burada tablolar koydum. En sevdiğim tablo şu, en çok şu arılı hoşuma gidiyor benim. Burası size edit yaptığım oda.
Çok sade ve güzel oldu. Yani çok sade dediğim de yani aşırı sade değil. İşte o bahsettiğim yatak niye burada? Bir dakika. Bir yanlışlıkla oldu ama neyse. Şimdi buraya yeni banyo. Mesela vanilyayı daha göstermeyeceğim. Vanilyanın vücudunu yıkarken bunu kullanıyorum. O bu arada köpek yani vanilya. Bu da yok, pardon bu değil. Bu saçını yıkıyorum bununla. Şöyle bildiğimiz el yıkadığımız şey. Bunu ben başıma örtüyorum. Banyodan çıktıktan sonra bir de bunu giyiyorum. Yanlış koydum. Burada aynam var. Yüzüme bakım yaptıktan sonra böyle bakıyorum aynamla kendime. Koyamıyorum yerine. Burada çok gıcık oldum. Neyse dursun orada. Şimdi şurada maskem var. Gördüğünüz kadarıyla şöyle bir mor maske. Bir dakika. Burada mor bir maskem var. Burada yüzüme sıktığım bir şey var. Adı ne la bunun? Bilmiyorum. Burada saç düzleştirme. Yok, bu saç kıvırtma şeyim. Ben niye sürekli adlarını uğratıyorum? Neyse. Yerine koyamıyorum ya, gıcık oluyorum. Yani bu da saç düzleştirici. Böyle. Bir yere gidince falan kullanıyorum. Bu da zaten kurutma makinesi. Yani herkes biliyor bunu. Evet, banyo bu kadar. Yani çok net anlatabildiğim kadar. İşte en sevdiğim yer. Odam. Niye dolap burada diye sorarsanız. Yani öylesine koydum ben. Burada benim yatağım. Ay uyudum yanlışlıkla. Burada telefonum var üstünde. Bu benim bir tanesi kullandığım. Bu da vloglarda kullanacağım kamera. Daha iyi çekmesi için. Burada Vanilya'nın mamaları var. Burada odamı kilitlemek için bir anahtar var. Yani herkesin odasında vardır. Bu da benim küçüklüğümden kalan bir ev. Bu da flamingo. Çok seviyorum ben bunu. Süs olarak kullanıyorum. Bu da neon. Uzun zamandır kullandığım bir ışık. Bu da böyle kullandığım deniz kızılı bir şey. Burada niye ikinci anahtar var? Neyse. Geldik vlog kamerama. Vlog kameram böyle. Ben bunu aslında fotoğraf çekmek için aldım.
Bununla video çekiliyor ama yani. Korkmayın. Ay şimdi Queen'in sözü oldu. Beni linçleyecekler. Ne olur linçlemeyin. Ben Queen lafını niye kullanıyorum ya? Of. Neyse, burada bir tane şey, ne bileyim kamera koyuyoruz ya üstüne. Adını unutuyorum ben şimdi. Böyle aşağı indirme şeyi var ama aşağı inmiyor. Şurada. Benim normalde günlük video çektiğim kameram evde duruyor. Sonra burada da Vanilya'nın... Vanilya kalkar mısın? Have have. Hemen kalktı yavrum benim ya. Gördüğünüz gibi Vanilya'nın burada oturma yeri var. Ben de oturabiliyorum yani buraya. Vanilya burada uyuyor bazen. Bazen diyorum, uyuyor zaten burada. Sonra mama koyma kabı var burada. Bu dolabın içine de göstereceğim. Bu Vanilya'ya ait, bana ait değil. Benim giyinme odam olduğu için ben dolap koydum. Vanilya'nın burada maması var. Burada da suyu var. Suyunu ben içiyorum çünkü kendi içemiyor. Şapşik. Hav hav. Öylesin Vanilya. Hav hav. Öylesin. Hav. Tamam tamam değilsin. Burada <laughs> Vanilya'nın tarağı var şurada. Burada da bir tane poşet var. İçinde bir şey yok ama. Göstereyim istiyorsanız. Bir dakika. Alamadım. Neyse. Burada Vanilya'nın topları var. Burada da kemikleri var. Yani hep mor, mavi, beyaz, kırmızı renginde. Mavi, sarı, pembe. Bir de burada fare var. Vanilya kedi değil ama ben aldım. Bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.